Bugün sizlere meme kanserinde kendi kendine meme muayenesinden bahsetmek istiyorum. Neden önemli? Her yıl ülkemizde 18.000 kişiye meme kanseri tanısı konuyor. Kimler yapmalı? 20 yaşını geçmiş olan her kadın kendi kendine meme muayenesini yapmalı. Ne zaman yapmalısınız? Adetiniz başladıktan sonra 5. ve 7. günlerde, eğer menopozda iseniz ayın sizin seçtiğiniz her zamanki aynı gününde, eğer süt veren bir anne iseniz memelerinizdeki süt boşaldıktan sonra doğum kontrol hapı kullanıyorsanız hap bittikten hemen sonraki günde meme kanseri için kendi kendine meme muayenesi yapmanızı öneriyoruz. Peki nasıl yapacağız? Öncelikle aynanın karşısında şu şekilde durarak mememizde herhangi bir simetri farkı, ki bu doğuştan da olabilir, herhangi bir kitle, kızarma, meme başında akıntı ya da deride çatlamalar, çekilmeler, bizim portakal kabuğu dediğimiz görüntü var mı yok mu bakıyorsunuz. Daha sonrasında bu şekilde kollarınızı yukarı kaldırarak memenin alt tarafında görmemiz mümkün olabiliyor. Yine şu şekilde hafifçe öne doğru eğilip şuradaki kasları kasarak yine mememizi kontrol edebiliyoruz. Gelelim muayeneye. Birkaç yöntemi var. Ayakta da meme muayenesini yapabilirsiniz ya da yattığımız yerde de meme muayenesini yapabiliyoruz. Önemli olan nokta şu: sol memenizi sağ elinizle, sağdaki memeyi de sol elinizle muayene ediyorsunuz. Elinizin orta 3 parmağıyla şu şekilde meme başından başlayarak saat yönünde tüm meme dokusunu bu şekilde muayene ediyorsunuz. Önemli olan nokta şu: köprücük kemiğinin hemen altına kadar muayene edin çünkü meme dokusu oraya kadar uzanabiliyor. Diğer bir yöntem şu şekilde yukarıdan aşağı olarak başlayıp yine elinizi hiç kaldırmadan tüm meme dokusunu bu şekilde muayene etmeniz mümkün. Bir diğer yöntem ışınsal tarzda meme muayenesini yapıyor olmak. Bu da üçüncü bir yöntem olarak karşımıza çıkabiliyor. Daha sonrasında koltuk altınızı yine aynı şekilde herhangi bir kitle var mı yok mu diye muayene ediyorsunuz. Unutmayın, kendi memenizi hiçbir doktor sizden daha iyi bilemez. O nedenle 20 yaşından sonra her kadının kendi kendine meme muayenesi yapmasını istiyoruz. Erken teşhis hayat kurtarır. Teşekkür ederim.